Fetihten sonra. Konstantinopol, fetihten önce zenginliği ve güzelliğiyle dünyaya nam salan bir şehirdi. Parlak gösterişli sarayları, kiliseleri, zengin ekonomisi ve refah seviyesi yüksek yaşayanları ile dönemin en zengin şehirlerinden biriydi. O gün geldi ve Osmanlı Devleti bu zengin şehri fethetti. Ancak fetihten sonra İstanbul o eski günlerinden bir hayli uzaktı. Fatih'in bin dört yüz elli üçte İstanbul'u fethettikten sonra şehre tamamen yerleşmesinin altı yedi sene gibi bir sürede olduğu bilinmektedir. Bunun sebebi ise şehrin tamamıyla yakılıp yıkılması ve talan edilmesiydi. Aslında Fatih fetihten önce İstanbul'un yağmalanmasını istemiyordu. Şehrin harap olmasını ve yağmayı engellemek için Bizans'a üç kere teslim ol çağrısı yapmıştı. Ancak Bizanslılar üç kere bu çağrıyı reddetti. İslam fıkıhına göre üç kere teslim çağrısı kabul edilmezse o şehir yağma edilirdi. Teslim çağrısı reddedildikten sonra Fatih'in bu yağmaya engel olma şansı ortadan kalkıyordu çünkü İslam fıkıhı bunu gerektiriyordu. Fetihten sonra Fatih'in istediği olmadı ve Osmanlı İstanbul'u ele geçirdikten sonra askerler şehri yağmaladı. Kiliseler, zengin saraylar, zamanın gösterişli binaları yakıldı ve her şey yağma edildi. Yağma ve talan o kadar fazlaydı ki eski zamanlarda zengin olan birisine mal varlığı sorulduğunda sen İstanbul yağmasında mıydın diye latife edilirdi. Fatih şehri ele geçirdikten sonra ilk iş olarak şehirde kimler yaşar, hangi ev kime aittir gibi şehrin nüfus ve tapu bilgilerini çıkarttı. Şehri nüfuslandırmaya ve Türkleştirmeye giden Fatih, Anadolu'nun her yerinden Türkleri İstanbul'a getirtti. Halk Anadolu'dan İstanbul'a bedavadan ev almak için akın etti. Ancak şehir harap bir şehirdi. Sanayi ve ticaret yoktu. Gelen Anadolu halk tekrar şehri boşaltıp köylerine dönüyordu. Fatih Sultan Mehmet halkın İstanbul'da yaşamak istememesini gördükten sonra bir iskan politikası yürüttü. Rumeli'den Yahudileri İstanbul'a getirtti ve Yahudileri zorla İstanbul'a yerleştirdi. Bunun haricinde Fatih bir yasa çıkarmıştı. Bu yasa Avrupa'dan hangi Yahudi gelirse İstanbul'da bir ev verilecek ve vergilerden muaf edilecekti. Bunu duyan Avrupalı Yahudiler de İstanbul'a gelmeye başladı. Yeni gelen Yahudi grupları İstanbul'a yerleşmişlerdi. İstanbul'un ekonomisini yeniden eski günlere kazandırmak isteyen Fatih, büyük bir pazar olan Kapalı Çarşı'nın temellerini attı. İlk iş olarak büyük bir bedesten yaptırdı. Kapalı Çarşı bu büyük bedestenin etrafında gelişti. Dört kapılı bu bedestanın ilk dükkanları sahafçıları ve kitapçılarıydı. Zamanla bu çarşı büyüyerek gelişti ve şehrin önemli ticaret merkezi haline geldi. Bunun haricinde yağcıların yağ ürettikleri yağ kapanları, bal kapanları, tahıl ve un üretilen un kapanları gibi mekanları kurdurttu ve üretimi başlattı. Karadan gelen mallar kapalı çarşıya, denizden gelen ticaretçilerin malları ise Haliç'te kurulan pazarlara sevk edilirdi.
Denizden gelen ürünler bu pazardan Mahmut Paşa'ya, oradan da yine Kapalı Çarşı'ya giderdi. Bu yüzden Kapalı Çarşı zamanın ticaret merkezi olmuştu artık. Bu sistemi kuran Fatih İstanbul'un ekonomisini hızlandırmıştı. Fatih Sultan Mehmet şehri yeniden kurarken diğer Türk devletlerinin yaptığı gibi imaret sisteminden faydalanıyordu. İmaret sistemi şöyleydi. İlk önce bir külliye yapılırdı. Külliyenin merkezinde cami vardı. Camiden sonra medrese, çocuklar için bir okul ve binaların arasında kurulan özel mekanlarda evsizler ve yolcular için yemek verilen yerler vardı. Yabancılar da burada ücretsiz olarak yemek yiyebiliyorlardı. Bu imaret sisteminin içinde hastane de bulunuyordu. Bu hastanede Yahudi, Hristiyan fark etmeden herkes faydalanabiliyordu. Kurulan külliyenin ayrıca bir hanı vardı. Hanlar genelde bugünkü oteller gibiydi. Gelen yolcular burada konaklayabiliyordu. Bu da külliyenin ticaret yönünü göstermiş oluyor bize. İmaret sisteminde kurulan külliyeler aslında küçük bir şehirler gibiydi. Fatih bin dört yüz elli dokuzda divan kurulunu topladı. Kuruldaki bütün paşalara bu harap şehrin her köşesine külliye kurmaları yönünde talimat verdi. Ve bugünkü İstanbul'da bulunan Davut Paşa, Mahmut Paşa, Fevzi Paşa, Gedik Ahmet Paşa semtleri aslında Fatih'in o dönemde külliye kuran paşalarının bizzat kendi adlarıydı. bin dört yüz yetmiş yedi yılına gelindiğinde Sultan Mehmet İstanbul Kadısı ve valisine bir araştırma yaptırdı. Geçen yirmi dört yıldan sonra İstanbul'un ne duruma geldiğini öğrenmek istiyordu. Topkapı Sarayı'nda ortaya çıkan belgede bin dört yüz yetmiş yedi yılındaki bu araştırmanın sonuçları vardı. Belgeye göre bin dört yüz yetmiş yedi yılında şehrin nüfusu şu şekildeydi. Müslümanlar sekiz bin dokuz yüz elli bir aile, Ortodoks Rum üç bin yüz elli bir aile, Yahudiler bin altı yüz kırk yedi aile, Kefeli aileler yani Cenevizliler iki yüz altmış yedi aile, Ermeniler üç yüz yetmiş iki aile, Anadolu'dan gelen Karamanlılar üç yüz seksen dört aile ve diğer gruplarıyla beraber bütün nüfus on dört bin sekiz yüz üç aileydi. Bu da toplamda yaklaşık olarak elli bin kişi ederdi. Fetih zamanında şehirde nüfus otuz ila elli bin kişi kadardı. Fetihten sonraki harap şehir Fatih'in akıllı ticari ve ekonomik hamleleriyle kendini yavaş yavaş toparlamaya başlamıştı. bin beş yüzlü yıllara gelindiğinde ise Sultan Beyazıt'ın zamanında şehrin nüfusu yüz elli iki yüz bin kişiye kadar yükselmişti. Bu demek oluyordu ki haraba dönen İstanbul sadece elli yıl içerisinde yeniden inşa edilmiş, yeniden nüfuslandırılmış, ticareti güçlendirilmiş ve eski günlerinden daha güçlü olarak bize ait olmuştu.